<laughs> Merhaba gençler ve her daim genç kalanlar. Ne haber, nasıl gidiyor? Bugünkü Extra Shot bölümümüzde efsanevi şeyler yaşanacak. Ya o kadar da abartmaya lüzum yok tabii ki ama bir arkadaş, gerçi arkadaş diyemeyiz, insan, insan da diyebilir miyiz bilmiyorum. Beni her yerden bulup yazan birisi var. Neyse, bu kızcağızla ilgili yorumlarınızı bekliyorum açıkçası ve ismimi, gerçek ismimi de zaten YouTube yorumlarında falan kullanmış. Ben de her yerden engeli bastım. Mesajlarını da sildim. Yani YouTube'umdan bile engelli yani kız. O halde başlayalım. Ne yapıyorsun Darcy? Nerelerdesin? Seni çok özledim Darcy. Seninle geçirdiğimiz vaktin her saniyesini özlüyorum. Seni unutamıyorum Darcy. Bana aldığın ilk çiçeği hatırlıyor musun? Kurutup sakladım. Senin yokluğunda her gece seninle olan fotoğraflarımıza bakarak uyuyorum. YouTube kanalı açmışsın. Sesini duymak huzur verici. Aradan geçen onca yıla rağmen seni unutamıyorum ve seni yanımda istiyorum. Elini tuttuğum günü, sana sarıldığımda kokan o parfüm kokusunu unutamıyorum. Hala aynı evde mi kalıyorsun? Bazen önünden geçiyorum, seni hiç göremiyorum. Bir keresinde sizin evin önünde ağlayarak sabahladım. Belki sesimi duyarsın diye. Beni engellemişsin her yerden. Biliyorum vaktinde sana her yerden haksız yere küfrettim. Sen öyle bir insan değilmişsin. Yanılmışım. Sana söylediğim her şeyde. Lütfen geri dön. Her şey için çok pişmanım. Sana bu kadar geç yazmamalıydım. Heyecandan elim ayağım titreye titreye yazıyorum sana. Bir bilsen seni kaç kere rüyamda gördüğümü. Küçükken birlikte dershaneye gittiğimiz yoldan her gün geçiyorum. Aradan 10 sene geçse de unutamıyorum seni. Bir keresinde seni bir kızla gördüm. Arkanızdan yürüyerek dinledim sizi. Onunla flörtleşmeni kıskandım. Bir anda ayakkabısına basıp arkamı dönüp koşarak uzaklaştım oradan. Ayrıldın mı o kızdan? Seni benden daha fazla sevemez. Seni bir erkek gibi hissettirebilirim. Seni arzuluyorum ve yanımda olmanı istiyorum. Yaptığım her şey için özür dilerim. Lütfen bana attığın engelleri kaldır. Sana çok iyi hissettirebilirim. Hislerimi görmezden gelmeni kaldıramıyorum. Ne zaman denk gelsek asla görmüyorsun beni. Zıplayıp elimi sallamadığım kaldı. Lütfen engelleri kaldır. Seni çok özledim ve seni çok seviyorum. Hoşça kal. Böyle bir maille karşılaşsanız siz nasıl bir tepki verirdiniz bilmiyorum ama cevaplayıp cevaplamamak konusunda uzunca bir süre tereddütte kaldıktan sonra nasıl bir cevap verebildiğimi düşünmeniz adına 3 saniyelik yine bir ara veriyoruz. Merhaba Cathy, sen takıntılı bir kızsın. Seni her yerden engelledim. Bu takıntılı tavırlarını henüz çok küçük yaşlarımda fark etmem demek, o zamanlarda bile insanların içinden nasıl psikopatların çıkabileceğini anladığım anlamına gelir. Senin zannettiğin yerde hiçbir zaman yaşamadım. Sen beni sürekli takip ediyordun, ben de senin benim kaldığım yer olarak zannettiğin yerde saklanıp oradan çekip gitmeni bekliyordum. Sen gidince evime yürümeye başlıyordum. Sana çiçek falan almadım. Hatırladığım kadarıyla ortaokulda öğretmenler günüydü. Öğretmenime verdiğim çiçeği çalıp saklamıştın. Bizim seninle el ele tutuştuğumuz tek anıysa benden silgi isteyip elimi tutup asla bırakmadığın andı. Kendi hayal dünyanda yaşamayı durdurmalısın. Seninle hiçbir zaman flörtleşmedim. Kendi kendine bana kafayı taktın. Bu kadar çekici olduğum için özür dileyeceğimi sanıyorsan sorun bende değil sende.
Senin iyiliğini düşündüğüm anlar da oldu. Ama sen ilk sevgilimin bacağına çelme taktığında fikrim tamamen değişti. Senin her zaman farklı davranışların vardı. İnsanlar sana küçümseyici gözlerle bakıyor. Senin tedavinin benimle bir birliktelik yaşamak olmadığını bilmelisin. Benimle birlikte olman demek daha fazla takıntı, saplantı gibi huyları daha da fazlalaştıracağın anlamına geliyor. Seninle yaşamış olduğumuz diyaloglar maksimum dersler nasıl gidiyor gibi muhabbetler olduğundan bence ben senin hayal ettiğin gibi bir insan değilim. Olamam da zaten. Benim için daha fazla uğraşma. Seni engellediğim onca mecradan sonra beni YouTube'dan nasıl buldun, nasıl haberdarsın birçok şeyden anlamıyorum. Bence sen de bir YouTube kanalı açıp profesyonelce nasıl stalk yapılır bunu anlatabilirsin. Zamanla her duygu geçer, azalır veya artar. Bana olan hislerini görmezden gel demiyorum. Ancak bunlar kafanın içindeyken de aksiyon almayı öğrenmelisin. Bana yaptığın yüzlerce sapıklığı elbette ki dinleyicilerime yaptığım bu podcast'te söyleyemem. Bu arada abone olup like atın. Evet, mektupta buraları yazdım. Az önce evet mektupta buraları yazdım dediğim yeri de. Ve evet tüm cümleleri şu anda okuyorum. Mailinde dördüncü duvarı kıran kaç kişi var bilmiyorum. Hayırlı çarşambalar. Her neyse Cathy, YouTube hesabını bulup sana kendi kanalım için kısıtlama koydum. İnsanlar senin yorumlarını göremeyecekler. Yorumlarda gerçek adımı dillendirmenden rahatsız oldum. Dikkat et kendine. Bu defa bu sapıklığa saygı da yok, sevgi de. Podcaster Mr. Darcy ve yine bir mailin daha sonuna geldik. Böyle insanlar varlar arkadaşlar. Toplumun her yerinde, her tabakasında. Bence bir cevap vermem bile onun için bir neyse. Şimdi canlarım, bir tanelerim. Zaten podcast'in her yerinde söyledik. Bu podcast daha fazla uzamaz. O halde iyi günler, iyi akşamlar, günaydınlar, tünaydınlar veya artık günün hangi zaman diliminde bana zaman ayırdıysanız. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Bay bay.